Ne kadar bir artış var?
Fiyatlar çok yükseldi. Geçen Ramazan 120-130 liraya sattığımız dana eti şu an 265 lira. Daha da geleceği söyleniyor. Bunun Ramazan'la alım gücü artmasıyla da alakalı ama etin az gelmesiyle de alakalı. Halkın elinde et kalmadı, üreten yok. Kesimhanelerde az kesim olduğu için elimize az et geçiyor. Bu talep yükselince de fiyatlar yükseliyor. Yeterli gelmiyor.
Alım gücü nasıl?
Ya alım gücü almak zorunda insanlar.
Yani talep var mı size?
Temel gıda maddesi olduğu için yani 1 kilo alacağını yarım kilo alıyor. Yine almak zorunda. Evine et getirmek zorunda. Ayda bir kere de olsa haftada bazısı bir alıyor. Yine alıyorlar yani mecbur.
Ramazan nedeniyle bir hareketlilik var mı?
Hayat şartları. Var 2-3 gündür biraz daha hareketli olmaya başladı normal günlere göre. Daha yüksek bir hareketlilik var şu an.
En çok ne tercih ediyorlar? Kırmızı.
Kıyma. Genelde her yemeklere katabildikleri için kıyma en önde olan.
Şu anda güncel fiyatlar olarak kıyma, normal kuşbaşı ne kadar?
Dana kıyma. Kuşbaşı, dana kuşbaşı 285 lira. Köfte 265 lira. Kıyma da 265 lira. Sucuk. Sucuk da güzel gidiyor. Kahvaltılık olarak da alan oluyor. O da 285 lira. İnşallah umudumuz bu fiyatların böyle kalması. Onu temenni ediyoruz.
Tavuk fiyatları ne durumda?
Tavuk fiyatlarında artış yok şu an. Yani diğer yıllara göre, diğer yıllarda Mart-Nisan aylarında mangal sezonu açıldığı zaman talep arttığı için fiyatlar yükseliyordu. Şu an durgun tavuk.
300 lira ne zaman olur yani bir öngörünüz var mı? 300'ü görür mü yani?
Ya bu gidişle Haziran'a kadar olur gibi geliyor. Evet. Kurban Bayramı'nda olur.
Bunu siz söyleyebilir misiniz? Haziran'a kadar 300 lira oldu. Biz yok yok.
Olmamasını temenni edelim <laughs> diyelim.
Biz soru sorduk ya şimdi.
Bu fiyatlar dana eti 300 TL'yi bulur şu an. Fotoğraf çekimi için şeye de gidebilirsiniz. Diğer şubemize. Evet, Has Ege Gıda'nın yanında. Orman için daha
Has Ege Gıda'nın şeyi.